Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru bilginin adresi Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile son gelişmelerle karşınızdayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, nereden başlayacağız? İlk tabii ki de her zamanki gibi gene kendi borsamızdan BIST'ten başlıyoruz. Ama hay başlamaz olaydık <laughs> diyorsunuz biliyorum. Ee, işte şurada iki tane takip ettiğimiz trend vardı. Burası kırılınca şelale olmuştuk. Ondan sonra şu da kırıldı, bir daha gittik falan. Aa, toparlıyoruz derken ee, ne yazık ki Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalar sonrasında e, şöyle bir gün yaşadık. Yani normalde bir borsa böyle düşmez. Bir. İkincisi, böyle düşebilmesi için bundan daha çok büyük bir şey olması lazım. Üçüncüsü, böyle bir açıklama piyasalar açıkken <laughs> yapılmaz. Yani bunların e, hiçbirinin e, piyasaları, borsaları e, taktığı yok demek oluyor. Böyle bir açıklamayı borsa açıkken yapmak. E, ne oldu? Perişan oldular. Yani neredeyse şey olsa, zaman yetse zaten taban yapacaktı. Yani endeks taban yapacaktı. E, zaten iki kere devre kesti. E, böyle şuradaki girenler, girmeye başlayanlar, ben de işte biraz toplamaya başlamıştım tekrar şurada. E, hemen geri kaçtık tabii. E, ne oldu? İşte böyle tahterevalli e, borsası dediğim e, işte regülasyonsuz borsalara, yani kripto borsası tarzı borsalara benzedik arkadaşlar. E, bu şekilde borsa olmaz, bu şekilde yatırımcılık olmaz, hep söylüyoruz. Borsa bu <laughs> değildir, hep söylüyoruz. K Y'miz çok zayıf, gücü hiç yok ve acayip bilinçsiz ve korkak. Ne yaptığını hiç bilmiyor. Gidiyorken alıveriyor, işte azıcık düştü mü hemen satıyor. Niye alıyor, niye satıyor onu zaten bilmiyor. Niye alıp sattığını da bilmiyor. Ne alıp sattığını da bilmiyor. Yani neyi aldığını bile bilmiyor. Sadece birisi veya bir fenomen işte o şirket güzel, şöyle gidecek, böyle gidecek dedi diye alan birçok insan var. E ne yazık ki K Y'nin haricinde e, büyük e, hedge fondlarımız, işte fonlarımız, e, onlar da bilinçsiz ve yetersiz hareket ediyorlar. Bir tane de zaten algo trade'i yapan belamız var. Bank of var biliyorsunuz. E, o tamamen algo takıldığı için işte giderken e, alıyor, düşerken sattığı için o da bir kartopu etkisi yaratıyor ve böylelikle alın size bir tahterevalli borsası. Şu son dönem buna çok güzel bir örnek oldu arkadaşlar. Yani şurayı görüyorsunuz. Müthiş bir örnek. Yani sağlıklı e, borsanın dışına çıktık. Böyle mumlar olmaz normalde. Amerika'yı açın bakın S and P beş yüze.
Böyle günlük yüzde üç gittim, üç düştüm, üç gittim, üç düştüm falan böyle bir şey yoktur. Olmaz yani. Olması için dediğim gibi çok büyük bir şeyler olması lazım. Etkenler olması lazım. E şimdi yedi düştü. Ondan sonra dedik bak dün atlamayın, bekleyin, dead cat bounce'tur bu. E, size alırlar içeri. İşte gördüğünüz gibi tam şu çizgimizden gene red yedi ve aşağıya bugün tekrar gidiyor. E, bugün de cuma biliyorsunuz. Hafta sonuna kimse malda girmek istemiyor. Hafta sonları e, malda kalırsak işte e, bir herhangi bir ters gelişme olursa, yani jeopolitik durumlar hala gergin. E, her ne kadar biraz e, sakinlese de ortam hala e, kara harekatı e, muhabbetleri e, devam ediyor. Yani o yüzden biraz tabii ona da kalmak istemiyor büyük abiler. E işte bakalım, yani bu, bu tarz böyle borsa olmaz diyoruz. E, bir sakinlemesi lazım. Ben her zaman öğrencilere ne öneriyorum arkadaşlar? Böyle durumlarda bir kenara çekilin, uzaktan seyredin, bulaşmayın. Yani burada shortlasanız da longlasanız da her türlü pastayı yiyebilirsiniz. O yüzden gerek yok o işlere. Bir çekilin kenara, seyredin, savaşan savaşsın. Sonunda ne olacaksa olsun. Ondan sonra gerekeni yaparsınız. Ama acele ederseniz işte atla çık, atla çık, atla çıkla hep sürekli kasanız böyle ufak ufak da olsa bir bakmışsınız erimiş. O yüzden sakin olun arkadaşlar. Evet, burası durum bu. Yani şimdi ne yapacakmışız? Bir bekleyecekmişiz, görecekmişiz. Takip ettiğimiz kanallarda bunlar. O kanallarda ne tepki olacak göreceğiz. İşte dediğim gibi kanal burada kırıldı, gitti bir daha kırdı aşağı, buradan geri sekmişti. Ondan sonra şu kanalın üstünden tekrar reddi yedi. Bu kanaldan sekti. Şimdi bu kanaldan red yedi. Bakalım nasıl kapatacağız? Dört gözle bekliyoruz. Vadelilerde işte görüyorsunuz birazcık daha iyi durumda. Hani yan kağıt satışı daha fazla gibi duruyor şu an için. Bakalım ne olacak. Evet, dört gözle beklenen Atlanta Fed'in beş küsür açıkladığı, işte beş nokta dört açıkladığı G D P, yani future ileriye dönük G D P. Ya dedik bu Atlanta Fed uçuyor herhalde. E, sebebini şimdi anladık. Ne yazık ki e, büroda, e, istatistik bürosu da <laughs> ne yazık ki uçmuş. E, artık bir şeyler e, şey yapmışlar demek ki uçmak için. E, dört nokta dokuz geldi arkadaşlar. İşte hemen aa işte bak e, resesyon mesesyon diyordun, ne oldu bak dört nokta dokuz G D P geldi. E, buna inandık mı? Tabii ki de buna dünyada kimse şu an inanmaz arkadaşlar. Böyle bir G D P'nin gelebilmesi için kemer gevşetme e, şeyinde olman lazım. Şu an biz neredeyiz? Quantitative tightening, yani kemer sıkma politikası uygulanırken böyle bir G D P gelmez arkadaşlar. Bunun yalan olduğunu kimse zaten buna inanmıyor. Şurada biliyorsunuz iki çeyrek eksiği yemiştik ama hemen kelime anlamını değiştirerek resesyonun e, biz onu kabul etmiyoruz deyip devam etmişlerdi. Takır takır aşağı doğru gidiyorduk. Bu oldu. Tabii bu e, Artık resesyondan yırttık mı demek? Hayır. iki bin yediyi açın. iki bin yedide de aynı dört nokta dokuz e, G D P'leri var. Ondan sonra küt diye resesyon tabii ki de geldi. Biden ne yaptı? Hemen bunu fırsat bildi tabii ki de. Çıktı. Bak görüyor musun işte şöyleyiz böyleyiz. Niye seçimler geliyor? Ama tabii ki de e, oy sahipleri ne dedi? Bu pembe tabloya pek inanmıyoruz biz dedi. Yani yemeyiz dediler. E, bu herkes her şeyin farkında. O yüzden şu rakamlarla artık kimseyi uyutamazsınız. Peki bunun ispatları neler hocam? Yani niye yalan sence o rakam? İşte gelin bir tane ispatı. U P S diyor ki iki bin yirmi üç e, revenue gelir e, outlook'unu, e, öngörülerini aşağı çektiler. Niye? Çünkü e, weakening demand diyor. Yani talepte zayıflama var diyor. Yani U P S'ten bahsediyoruz. En büyük e, delivery'cilerden biri. E şimdi bu arkadaş böyle bir şey yaparken e, nasıl beş nokta dokuz oluyor, değil mi? Ondan sonra ne oluyor? Whirlpool shares drop sixteen in biggest decline since March twenty twenty. Yani e, iki bin yirmi e, pandemi çöküşündeki e, kadar düştü. Whirlpool e, hissesi yüzde on altı düştü tak diye. E niye? Kimsenin bulaşık makinesi, çamaşır makinesi alacak durumu yok. Kimse böyle bir zamanda gidip e, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi almıyor arkadaşlar. E, burası da gitti. Bakın sektörleri farklı farklı e, gösteriyorum ki her sektörde çöküş varken nasıl G D P e, dört nokta dokuz oluyor. Siz artık ayarlayın. Bu ne arkadaşlar? Ford. E ne oldu? Ford e, stock drops e, four percentage after car maker pulls guidance. Yani bu da öngörüleri geri çekti. E niye? E V'de patladılar çünkü. E V, E V, E V, E V, E V, E V ne oldu? Hepsi patladı. Şimdi biraz sonra göstereceğim zaten. Yani Ford da E V'de patladı. E peki ne oluyor? Ne diyor? More alarm bells sounds on slowing demand for electric vehicles. E, elektrikli araçlara e, talep azalmaya başladı diyor. Allah Allah, Tesla'nın da sonu mu geliyor acaba? Ne diyor? Elon Musk yirmi sekiz milyar dolar kaybetti diyor. E, Toyota diyor ki people are waking up e, to reality. İnsanlar gerçeğe uyanmaya başladılar diyor. Yani bu E V'nin bir balon olduğunu görecekler diyor. E, Hertz ne oldu? Hertz ne demişti? Biz demişti iki bin yirmi ikide işte şurada yüz bin tane Tesla alacağız. Elektrikli e, araç e, şeyi kuracağız, filosu kuracağız demişti. Şimdi ne diyor? Hertz e, pull back on E V plans citing Tesla price cut. Ha, Tesla'nın ne yaptı biliyorsunuz? Sürekli fiyat aşağı çekti, çekti, çekti. Tesla'nın bu fiyatları aşağı çekmesi bizim bütün E V planlarımızı bozdu diyor. Ve e, tamir e, masrafları da beklediğimizin çok üstünde çıktı diyor. Patladık yani diyor. E, o yüzden ne oldu? otuz beş bin tane Tesla'sı var. yüz bin tane alacağım demişti. E, o işte iptal olursa Tesla buradan da gol yiyecek. E peki Murti Trader yani Murat Dağarslanı ne demişti? Arkadaşlar şurada tarihe bakın. Ne bu? iki bin yirmi iki Haziran yedi, yedi Haziran iki bin yirmi iki. Yani bir seneden, bir buçuk seneden, bir buçuk sene önceden bahsediyoruz. Ne çekmişim? E V sektörü balon mu? Ta o zaman söylemiştim. Bu işler böyle olmaz. Yani burası tamamen e, niye yapıldı bu? Yeni bir sermaye yaratmak, yeni bir e, sermaye kanalı açmak, e, işte ortalığı fişeklemek, ateşlemek için yaratılan bir sektördü. Devletler teşvik verdi, işte e, firmalar orada coştu, gitti falan derken dedik ki arkadaş öyle kolay değil. Yani benzinliden elektrikliye geçmek öyle kolay olmaz. Hemen geçemezsiniz. Bunun bir sürü altyapısı ve zamana ihtiyacı var dedik. Olmaz dedik. Ta bir buçuk sene önce çektik. İşte şimdi haberleri görüyorsunuz. Hepsi birer birer patlıyor. İşte şu haber zaten size söylüyor. Haklı olduğumuzu ta o zamandan beri biz görmüştük zaten geleceğin böyle olacağını. İnsanlar da yavaş yavaş görmeye başladı. Ha hocam sen Tesla'yı çok seven bir adamsın. Tesla'dan vazgeçer misin böyle bir ortamda? Hayır, vazgeçmeyiz ama tabii ki de fair value var Tesla'da sonuçta ve onun da bir e, olması gereken fiyatı var. Her şey çok fazla zaten marjinliydi. Onlar geri gelsin, bir her şey sakinlesin. Herkes e, fiyatına bir ulaşsın, olması gereken e, adil fiyatına ulaşsın. Ondan sonra zaten gene gidecek firma gidecektir. Peki biz bunları dedik, hani G D P böyle geldi ya, bütün firmalar da her sektörde bitik durumda. G D P öyle nasıl geldi dedik. E bakalım insanlar, yani biz tüketiciyiz değil mi? Yani biz harcamalıyız ki bu firmalar e, iş yapsın. E bizim durumumuz ne? Para var mı cepte? Görüyorsunuz şunlar birikimler. Yani birikim yerlerde dedik ya, işte şu e, şeyde e, basılan paralar, e, insanların cebindeki paralar roket oldu, oldu, oldu. Ne oldu o paralar? Hiç oldu, pul oldu. Şu an e, yerlerde geziyor. Yani birikim neredeyse sıfırlandı, sıfırlanacak arkadaşlar. E peki burada ne görüyoruz? E, ne oluyor? Eğer devlet çalışan, hükümet çalışanıysan e, maaşın artıyor. E, özel sektörsen şelale oluyorsun. E ne olmuş? Özel sektör gebermiş. E, devlet e, çalışanları e, ayakta tutulmaya çalışılıyor. E tabi bunlara yapılan böyle zamlarda ne oluyor? Sana enflasyon olarak geri dönüyor arkadaşlar. E, burası ne? Hep gösterdiğim grafik işte aynen devam ediyor. E, marketin kendisi, bu da eğer eşit ağırlık olsaydı, yani her hisse eşit e, oransal e, olsaydı durumu ne olurdunun göstergesi. İşte e, durum biliyorsunuz, bakın koreledir, yani bu çok fazla ayrışmaz. E, burada ne biçim ayrışmış da demiştik. yedi tanecik firmayla yapılan bir halde bu tabii ki sürdürülebilir olmayacaktır. Eninde sonunda bu yedi tane patladığı zaman burası patlayacaktır demiştik. E dün gördünüz işte acayip teknolojiden kaçış oldu. Nereye kaçtılar hocam? Nereye kaçacaklar? Tabii ki de yield'lar biraz indi diye aşağıya hemen e, yield sensitive, yani inşaatçı e, o taraflara kaçtılar. E, emlak memlak oralara kaçtılar. Ondan sonra hizmet sektörüne kaçtılar.
E, oralara kaçtılar. Niye? Çünkü oralardan hem e, temettü alacak firmalara kaçtılar, hem de işte e, on yıllıklar biraz düştü diye oradan e, rahatlarız hesabı oraya kaçtılar. Teknolojiden kaçılırsa bu çöküş e, kaçınılmaz olur diyoruz. E işte görüyorsunuz zaten iki yüz e, E M A'lar, M'ler, e, S M A'lar falan hepsi kırıldı zaten. Aşağı doğru giden bir market vardı. Bugün e, market maker belki bir işte e, yukarı e, sürüp şurada işte görüyorsunuz artık bir technical bounce gelmesi lazım. Şöyle görüyorsunuz düşüşü. Acayip bir düşüş oldu. E, ama iki yüzün de altındayız şu an. O yüzden e, bir technical bounce gelip ondan sonra tekrar böyle kendini hedgelemek için aşağıya çakabilir açılıştan sonra arkadaşlar. O yüzden şu anki pre-market yeşiline de çok aldanmamak lazım. Bir seyretmek lazım. Day trade yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum bunları. Ondan sonra ne oldu? Amazon geldi. E peki e, Facebook geldi. Yani Meta geldi. Okey. Microsoft okey. Google patladı. Apple patladı. Tesla patladı. İşte Amazon bu sefer marjini gene roket attırdı. Amazon marjini nasıl roket attırmış arkadaşlar? Bakıyorsunuz International'da e, geberik durumda aslında. North America'da, yani Kuzey Amerika'da e, biraz iyi ama A W S'ten götürmüş gene. Marjinin çoğu oradan gelmiş. otuza çıkartmış burada. İşte totalde de görüyorsunuz yedi nokta sekize çıkan bir profit marjini var arkadaşlar. Peki bu G D P'nin içine bir bakalım, değil mi? dört nokta dokuz gelmiş ama bu güzel mi? Yani içi güzel mi? Ne durumda? E, insanlar ne demiş? yüzde elli biri, yani yaklaşık yarısı e, beş yüz dolar harcamayı düşünüyorum diyor. Yani önümüz ne arkadaşlar? Hep e, Amerika'da önümüz tabii ki de e, tatil sezonu geliyor. O yüzden harcamalar olacak. İşte Kara Cumartesi, e, ondan sonra Cyber Monday'i, e, işte Christmas'ı bilmem nesi. Hep üst, önümüz tatil dolu. Adamlara sormuşlar, yüzde ellisi beş yüz dolar harcamayı düşünüyorum demiş. E, bu geçen seneye göre yüzde kırk altı bir artış. Peki buradaki bakalım soruyu soruyorum size. Bu artışın sebebi insanların artık daha çok para harcama istemesi mi? Ceplerinde daha çok para olması mı? Yoksa başka bir sebep mi? üç saniye süre veriyorum size. bir, iki, üç. Cevap tabii ki de enflasyon arkadaşlar. Aslında adam beş yüz dolar harcayacağım diyor ama belki geçen sene üç parça bir şey alabilecekken beş yüz dolara belki şimdi iki veya bir parça alabilecek. Yani enflasyon yüzünden bu harcayacağı miktar arttı aslında. Aslında yani harcamak istediği gönlünden geçen miktar <laughs> artmadı. Zaten şurada da göreceksiniz. Ne diyor arkadaşlar? on insandan altısı diyor e, Hediyelerini, medyelerini e, geri çekti diyor. Yani geri çekti derken sadece yakın çevresine, aileye hediye alacağını söylemiş. Onun haricinde dışarıya, ıvırı zıvıra, e, ona buna hediye yok demiş. Yani işte hiç de öyle e, işler iyi durumda gibi durmuyor. İnsanlarda para yok. İşte burayı okuyun zaten. Şurası T I O'yu veriyor zaten arkadaşlar. O yüzden insanlar e, aslında hani beş yüz doları e, harcayacağım demesinin sebebi her şey pahalandığı için beş yüz dolar harcamak zorunda kalıyor. Yoksa geçen seneye göre kırk altı yükselmiş e, şeklinde bir yorum, öyle yorumlamayın. Gol yersiniz. Enflasyon yüzünden o kırk altı yükseldi işte. O yüzden insanlar da zor durumda. Zaten savingleri gösterdim. Hiçbir şey yok. Evet, durum neymiş? E, yalan balon bir G D P ile gene e, ortalık şişirilmeye kalkışılıyor. Market zaten çakılıyor. Teknik, e, te, teknik diyorum, teknolojiden kaçış devam ediyor. E zaten Magnificent Seven zaten hayatta tutuyor demiştik. O da gördüğünüz işte şurada, e, o da artık e, aşağı gitmeye başladı görüyorsunuz. Marketin kendisi de geri geri gelmeye başladı. Acaba burada ne yapmak lazım? Hocam işte e, biz de gidip temettücülere artık yavaş yavaş toplamak lazım. Buna bir bakmak lazım tabii. on yıllıkları takip etmeniz lazım. on yıllıklar böyle bir e, bayrak yapıp tekrar roket olabilir demiştim. Orada bir destek seviyeleri var. E, oradan sekebilirler demiştim. O yüzden oraları iyi takip etmek lazım. İşte şurası buradan sekti işte bir kere. Şimdi bir daha sekebilir. O yüzden burası kırılmadan, tam bir sinyali görmeden on yıllıkların aşağı düşmesinin de tabii sebepleri iyi sebep mi kötü sebep mi ona bakmak lazım demiştik. Bunu aşağı düşürebilecek sebepler aslında market için iyi sebepler değil demiştik. Bütün videolarda anlattık. Onları takip edin, duruma göre hareket edin. BIST'te de dediğim gibi tahterevalli olmayın. Bir aşağı bir yukarı böyle maymun olursunuz. Bir bekleyin. E, içerideyseniz yapacak bir şey yok. E, hep ne diyoruz? Kar al, e, stop e, stratejisiz takılmayın. E, kendinizi geliştirin. Eğitimlerimi alabilirsiniz. Almıyorsunuz. Buralarda ben de zaten roketim, yani o, para basıyorum diyorsunuz. Sonra şöyle olunca da ağlıyorsunuz. Hocam bunu nasıl kurtarırız diye geliyorsunuz. İşte biz ne diyoruz? Burada gelin ki hem burada daha çok kazanmayı öğrenirsiniz hem de böyle durumda yakalanmazsınız. Ama siz hep böyle çakıldıktan sonra ve para kaybettikten sonra eğitime geliyorsunuz ne yazık ki. Orada da golü yemiş oluyorsunuz çoktan. Yani e, o yüzden önce eğitim, ondan sonra borsa diyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.